Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün sizlerle birlikte bilgisayarıma böyle kılıf bakmaya gideceğiz diyeyim. Kılıf değil de taşımak için bilgisayar çantası. Ha, bilgisayar çantası. Şimdi bugün bütün hayvanlarım yanımda. İşte Medusa, Fluffy, yeni sahiplendiğim evcil hayvanım bu da. Adını ne koysam ne koysam diye düşündüm. Ve yorumlarda biri bir isim önermişti. Bence bunu yap diye, şu anda söylemeyeceğim. Ben de düşündüm, çok güzel olur dedim. O yüzden o kişi de kendini biliyor zaten. Adını Vanessa koyacağım. Vanessa V ile. Şimdi hemen gidelim. Hadi gelin. Gelin. Ben de şöyle göstereyim hatta arkadaşlar. Ben de böyle 4 bilgisayar var. Ay, laptop. Çünkü arkadaşlar arkadaşlarım falan geliyor ders çalışmaya. Arkadaşlarımın bilgisayarları da bende daha doğrusu. Öyle yani. Bu okul çantam zaten biliyorsunuz. Yakında okul çantamda ne var da yapabilirim. Ama şu anlık gidelim. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Şimdi gel diyeceksiniz ki burasıyla bilgisayar çantasının ne alakası var? Yeni bir yer açmışlar. Oraya bakacağız. Beğenirsek de bir iki tane alırız. Benim 4 bilgisayarım olduğu için arkadaşlarımkiyle. Böyle evet. Biri var mı? Buyur abla. Şey merhaba. Şurada bir gelir misiniz? Buyurun. Sadece bunlar mı var? Çok az da. Evet, hepsi bitti. Yeni açtığımız için herkes akın etti ilk günden. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi. Yani öyle olmuş. Ne yapalım? Burada böyle çiberli bir şey var. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi ay şöyle bir şey var. Bu doğa temalıymış. Yani böyle bir şey. Ben de çok anlayamadım. Çok sevmedim. Hediye paketi gibi ya. Çimenli falan. Sonra böyle bir şey var. Bakın. Şöyle bilgisayarımızı da deneyelim. Böyle.
Ben bunu da sevmedim. Çok derin, bilgisayarı elimin sonuna kadar uzatıyorum. Yani burada da isimler var. Özel yazdırabiliyorsunuz. Şimdi bir de böyle 3 tane var birbirine benzer. Bir turuncu var. Bir yeşil, bir de kırmızı var. Şimdi turuncuyu denemekle başlayalım. İlk önce bunlar gayet güzel. Boyutu falan tam oturuyor. Sevdim. Yeşil. Hepsi aynı güzel. Tek bu daha fazla bir derin. Kırmızı zaten sevmem. O yüzden şu turuncuyu ay turuncu diyorum. Yeşil alacağım arkadaşlar ben. Benim içime en çok oturan bu oldu. Şimdi bu özel isim yazdırdığımız için gidip yazacağım. Merhabalar. Yine mi sen ya, ne vardı? Ben isim yazdıracaktım da. Ne alacağım? Tamam. Ama başka bir bakıyor. Ayşe Hanım, gelip bakar mısınız? Geldim. Ben şuradan alayım bunu. Evet, merhaba merhaba. Bir dakika. Ha doğru, tamam. Şurada. Sizin isminiz neydi? Aley. Alay mı? Al-ey. Al-ey. Ha. Tamam. Bir dakika, ben şuraları bir toplayayım. Tamam. Şimdi ben de isim kazıyacağım. Yeni aldım. Tamam. Şöyle kenara bırakın. Aley. Şimdi buna kazıyalım ismi. Şimdi deneyeceğiz. Güzelce bastıralım. Ha, oldu değil mi? Doğru. Evet evet. Tamam. Şuraya basıyorduk galiba. Evet. Tamam. Güzel bastırdım. Tamam. Bu peki suda falan çıkar mı? Yok yok. Şimdi ben onu cila atacağım. Hiç çıkmaz. Tamam. Şöyle cilalarımız var da bizim. Hangi renk istersiniz? Ha, ben şu rengi sevdim. Tamam, bir tane de tutkal verin.
Buyurun. Bırakayım bunları. Ay, hediye paketi oldu. Neyse. Şimdi ben buna ilk önce ismin cilasını yapıyorum. Şimdi ona da parlatıcı süreceğim biraz. Tamam oldu. Ay çok güzel oldu. Teşekkürler. Rica ederim. Hadi iyi günler de kullanın. Parasını ödeyin. <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel bir tane aldık. Ben bayıldım açıkçası. Hadi gidip bunun parasını ödeyelim. Merhaba. Merhaba, yine mi sen ya? Evet. Tamam. Şöyle ben de kredi kartı var. Ay. Ama bizde kredi kartı geçerli değil. Nasıl ya? Neyse şuradan 2 saniye yeni almıştım. Şuradan yapacağım. Ha. Tamam. Oldu. Hadi bye. Tamam. Evet arkadaşlar, hemen eve. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Burada şimdi herkes bana sormuş. Bir dakika, ben bunu bir bırakayım. Yani şurada ay. Şurada oyuncaklar var ya, yani sen bebek misin? Yani kuzenin falan mı geliyor, neden oyuncaklar var diye. Ben hemen açıklıyorum. Onlar benim hayvanlarımın bu kabarık bir şey olduğu için tam çiğnemek, o yüzden bu Vanessa'nın. Bunu zaten çok eskiden beri vardı bu. Fluffy bunu çok seviyor. Bir de bunu hatırlıyorsunuzdur. Yeni aldık zaten. Bu da Medusa'nın, böyle bir fare aldım ona. Kedi olduğu için. <coughs> Öyle oynuyorlar yani. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum.